Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve cevabını daha önce KPSS'de uygulamıştık. Bunu bir de TYT kısmında uygulayalım dedik. Bakalım ne gibi görüşler ve yorumlar gelecek. Eğer bu kısımda da beğenilirse, çünkü diğer KPSS kısmında beğenilmişti bu seri. Burada da beğenilirse devam edelim arkadaşlar. Tabii bu serimizin özelliği şu. Haritalar üzerinden soru çözüyoruz. Yani haritalar üzerinden dikkate aldığımız soruları oluşturuyor içerik. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci olarak bunu değerlendireceğiz. Yorum ve görüşlerinize göre yine devamı gelecektir. Harita üzerinde gösteren bölgelerden hangisi doğal koşullara bağlı olarak yerleşmenin seyrek rastlandığı bölgeler arasındadır? Şimdi burada arkadaşlar baktığımızda 5 numara Avrupa, 1 numara Nil çevresi ya da Nil'in Mısır'ın olduğu alanlar. 3 numara Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar ki Kap bölgesi olarak geçiyor. 2 numara yine Akdeniz ikliminin etkileri de bu alanlarda karşımıza çıkmakta. Ama 4 numara için arkadaşlar tropikal iklim, balta girmemiş ormanlar, çok fazla yağış, çok fazla nemlilik ki burada nüfus seyrek bu yüzden. Ama diğerlerinde iklim uygun. Özellikle ya da oradaki akarsular, oradaki tarım fonksiyonu insanların yerleşmesinde etkili olmuş. Ama 4 numara için aynı şeyi söylemek mümkün değil. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu ki ekvator çizgisi ve çevresinde zaten nüfus daha seyrek oluyor. Bu alanlarda özellikle balta girmemiş ormanlar yağış ve nemlilikten dolayı. Peki ikinci sorumuza geldiğimizde haritada gösterilen bölgelerin hangisinde yapı malzemesi olarak kerpiç kullanılması beklenir? Kerpiç arkadaşlar samanla toprağın karıştırılmasıyla elde ediliyor. Daha çok kurak, yarı kurak bölgelerde bunu görüyoruz. Çünkü yağışlı alanlarda toprak eriyeceği için meskenler çabucak yıkılabilir. 3 numara Grönland kısmı zaten buzlar, iglo mesela olabilir o alanlarda buzlardan yapılan. Bunun yanında 5 tabii ormanlar olduğu için ahşap olabilir. Yine 2'de ormanlar ahşap olabilir. 1'de ise Orta Asya biliyorsunuz ki kerpiç meskenler öne çıkıyor. Çünkü kurak, yarı kurak bir iklim ya da çöl alanları yine orada görülmekte. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı 1 olduğunu söyleyelim. 4 numaraya gelince yine o alan çevresinde baktığımızda ormanlık alanlar da az çok var ama tabii oranın kayaç yapısını da bilmek gerekiyor bazen. Mesela Akdeniz'de biliyorsunuz ki taş meskenler ya da volkanik arazilerde taş meskenler de öne çıkıyor. 1 numara A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, 3. sorumuza geldik. Yukarıdaki harita üzerinde gösterilen merkezlerin hangisi doğal koşullar liman kenti kurulmasını güçleştirmiştir? Şimdi burada baktığımızda iklimin uygun olduğu bazı alanlar var. Doğal koşulların uygun olduğu alanlar var. Örneğin 1 İstanbul. İşte 5'in olduğu kısımda özellikle Fransa'nın olduğu alanlar, 4'ün olduğu yerde Amerika.
3'ün olduğu yer arkadaşlar tropikal kuşak. Ki orada bol yağış söz konusu. İşte Kongo Havzası'ndan falan bahsetmiştik daha önceki slaytlarımızda ya da videolarımızda. 2 numara kısmı Avustralya'nın gelişmiş alanlarından birisi ama burada 3 numara özellikle tropikal alan ve orada çok gelişmiş bir liman söz konusu değil. Tabi biraz daha kuzeyine doğru gelişmiş limanlar var ancak tam ekvator çizgisi üzerinde tropikal iklimin görüldüğü bir alan olduğu için doğru cevabımız 3 numara, yani C şıkkı oldu. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki haritada belirtilen yerlerden hangi ikisinde beslenme ihtiyacının karşılanmasında aynı güçlüklerin yaşandığı söylenebilir? Şimdi 4'te tropikal bir iklim var, 2'de çöl. 1'de kutup iklimine doğru bir geçiş söz konusu ki 1 ile 3 buna benzer, yani aynı özellikler taşıdığı için doğal koşullar dikkate alındığında beslenme ihtiyacının karşılanmasında buzullarla kaplı olması tabii ki sıkıntı oluşturacaktır. 4'te balta girmemiş ormanlar, sık ormanlar, 2'de bitki örtüsünün tabii cılız olması, çöl alanları olması tam tersi özellikler taşıyor ikisi. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3 buzul şeklinde bir değerlendirme yaptığımız için B şıkkı doğru cevabımız. Diğer sorumuzda yukarıda verilen özelliklerin tamamı haritada verilen noktaların hangisine gözlemlenir demiş. Yerel saat daha ileri olması için doğuda olması lazım. O zaman batıdakileri ya da ortada bir yerse eleyebiliriz. Alacakaranlık süresinin diğerlerinden daha kısa olması için ekvatora yakın, çizgisel hızın yine fazla olması için ekvator ve ekvatora yakın olması, meridyenler arasındaki mesafenin diğer alanlardan daha geniş olması için ekvator ve ekvatora yakın olması gerekiyor. Bu nedenle bunların hepsini karşılayan 5 numara, yani ekvator üzerindeki bir merkezimiz söz konusu ki iki meridyen arası biliyorsunuz ki dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru daralıyordu. Ekvatora daha geniş bir özellik taşıyordu. Çizgisel hız fazlaydı burada. Yine bunun yanında alacakaranlık süresi daha kısa ki kutuplarda 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanıyordu. Bunları daha önceki slaytlarımızda ve videolarımızda belirtmiştik. E şıkkı doğru cevabımız oldu yukarıdaki bilgilere göre. Diğer sorumuza geldiğimizde aşağıdaki haritada yerleşmelerin doğal faktörler tarafından sınırlandırıldığı bazı alanlar taranarak numaralandırılmıştır. Buna göre haritada taranarak numaralandırılan alanların hangilerinde yerleşmeyi sınırlandıran etken kurak iklim koşullarıdır? Şimdi 3 biliyorsunuz ki ekvator çok nemli bir iklim var. Savan iklimin olduğu alanları daha nemli yine. Bunun yanında baktığımızda bir daha soğuk bir alan ama özellikle çöl, yani Büyük Sahra ve Victoria gibi çöllerin bulunduğu Avustralya %70'i çöldü. Bu ikisi özellikle kurak iklim koşulları bakımından daha öne çıkıyor. Çünkü çöl iklimi biliyorsunuz ki oldukça kurak bir iklim. 2 ve 4, yani D şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Evet, sıradaki sorumuzda dağınık yerleşmelerin ortaya çıkmasında yer şeklinin engebeli olması, su kaynaklarının fazla olması, tarım alanlarının parçalı ve yetersiz olması gibi faktörler etkilidir. Buna göre haritada numaralandırılan taralı bölgelerin hangisinde dağınık yerleşmelerin daha yaygın olması beklenir? Yukarıda verilen bilgilere göre Türkiye'de dağınık yerleşmelerin en çok görüldüğü yer Doğu Karadeniz'dir. Bu nedenle doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet, diğer sorumuza geldiğimizde arkadaşlar aşağıda verilen harita üzerinde Akdeniz iklim bölgeleri gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki seçeneklerde verilen ülke çiftlerinden hangisi bu bölge sınırları içerisinde yer alır? Ki Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar arasında Akdeniz iklimi tabii ki Akdeniz havzası, yani Akdeniz'in kıyılarında görülüyor. Kaliforniya gibi ya da Kap bölgesi gibi, Şili gibi, Avustralya'nın güneybatısı gibi alanlarda karşımıza çıkıyor. Ki Almanya'da zaten Akdeniz iklimi görülmüyor. Ilıman okyanusal iklim görülüyor. Bunun yanında İtalya'da görülür ama Kanada'da görülmez. Türkiye'de görülür ama İngiltere'de görülmez. Avustralya'da güneybatı kısmında görülür ama İskandinav Yarımadası'nda olan Norveç'te görülmez. Ama İspanya ve Yunanistan'ın her iki ülkede de görüldüğünü, bu ülkeler içerisinde Akdeniz ikliminin olduğunu dikkate alıyoruz. Çünkü Akdeniz havzasında bulunan ülkeler. Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, sıradaki sorumuzda dünya üzerinde tarıma uygun geniş arazilerin ve su kaynaklarının bulunduğu yerlerde nüfus artmaya başlamış ve köy yerleşmeleri zamanla büyüyerek ilk şehir yerleşmeleri ortaya çıkmıştır. Buna göre yukarıdaki taralı olarak gösterilen alanların hangileri ilk şehir yerleşmelerinin ortaya çıktığı bölgeler arasında yer alır? Ki ilk yerleşmeler arkadaşlar, ilk uygarlıklar Nil çevresi, bunun yanında Fırat, Dicle'nin olduğu Mezopotamya gibi alanlarda karşımıza çıkmış. Ama ekvator üzerinde ya da baktığımızda biraz daha Alaska'ya yakın kuzeyde doğru ya da Avustralya'da bunlara rastlamıyoruz. O yüzden 2 ve 3, yani C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Biri Nil Havzası Mısır uygarlığı, ikincisi ise Fırat ve Dicle Mezopotamya uygarlıkları burada örnek verilebilir. Evet, sıradaki sorumuzda Türkiye'de başlıca iklim bölgeleri verilmiş. Buna göre bu iklim tipleri hangileri? Şimdi 1 numaraya baktığımızda arkadaşlar Karadeniz iklimini görmekteyiz. 2 numaraya baktığımızda Akdeniz iklimini görmekteyiz. 3 numaraya baktığımızda karasal iklimi görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. TYT kısmında da işe yarıyorsa devam edelim. Yaramıyorsa zaten bu son videomuz olsun. İyi çalışmalar diliyorum.